Karslı şair Cemal Gökçe. Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu kanalına abone olun. Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536. Bu benim video, benim kanalım. 30 7536. Şimdi az önce gördüğüm görmez oldum. Bakın ben bunu nasıl yazmışım. Bunu nasıl yorumluyorum. Değerlendirme de size bırakıyorum. Yorum ve değerlendirmeler size ait. Bakın ben bu şiiri nasıl yazmışım. Gidişi olup dönüşü olmayan, memleket evine gider dönmeyen, felek fanidir, kalan samimiyet. Az önce gördüğüm görmez oldum. Oğul yazarsın, içime dokunur. Örülmüş gibi de tek tek sökülür. Kırılan kalpler ise dikilmiyor. Az önce gördüğüm görmez olaydım. Gökçeoğlu her konuya dokunur. Hece kafiyedir, şiir yazıyor. Şiir, hece kafiyedir, şiir diziyor. Akıl düşünürse kalem yazıyor. Az önce gördüğüm görmez oldum. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun.